Evet, aracımızın bakımı için Akın ustamıza geldik. Aracımıza bakım yapacak. Daha sonra da katalizör temizliği yapılacak aracın. Ben her bakımda yaptırıyorum.
Ne fark ediyor?
Neyi?
Farkı ne? Katalizör temizliği yap.
Abi ben yaptırdım. Araba böyle hızlanmaya başladı. <laughs> Çok hızlı gitmeye başladı araba. Arabanın ciğeri açıldı, nefesi açıldı. O yüzden her bakımda yaptırıyorum. Şimdi devam ede ede ilerleye ilerleye çekeceğiz. Bir diğer bilgilendirme de bazı arkadaşlar araçta air varken arabayı yukarı kaldırmanın sıkıntısını soruyordu. Bir sıkıntı yok. Yani körük çıkması, ne bileyim bir şeyin çıkması falan yok yani hiçbir şekilde bir şey çıkmıyor araçtan. Bazı arkadaşların körükleri düşüyormuş, bir şeyler oluyormuş yani bilmiyorum ne olduğunu. Araçta öyle bir şey yok. Sonuna kadar yukarı kaldırıyorum. Gayet güzel lifte kaldırıyorum yani, araçta air var görüldüğü üzere. Evet, devam ediyoruz. Zift akıyor, zift.
Dizel araçların yağı siyah.
Zaten abi hemen koyar koymaz da siyahlaşıyormuş. O doğru mu?
Evet, hemen siyahlaşır ama istiyorsan motor içi temizliği yapıyorsun. O zaman beyaz oluyor bir süre. Gene siyahlaşır. Dizel patlatmalı yanma olduğu için sıkıştırmayla yanıyor. Bujili sistem değil. O yüzden çabuk kararır yağ. Ama yağın kararması kötü olması anlamına gelmiyor.
Yani yağ kararabilir. Bu yağın rengi çok siyah diye yağ kötü anlamına gelmiyor yani.
Yani bakımları. Şimdi eralarda biz 530 yağ kullanıyoruz. 530 yağ 15.000 kilometrelik yağdır. Ama 10.000'de bakımını öneriyoruz. O yüzden sıkıntı pek çıkarmaz. Yani bizim gelen kullandığımız yağ markası da bu mesela. Bu yağ aslında çok bilmiyorlar ama ben yaklaşık 6 senedir kullanıyorum bu yağı. Biraz.
Biraz değil mi abi?
Aynen. Dizel araçlarda bu eralarda Hyundai'de Kia'da zincir sesi, turbo sesi hemen hemen nispeten aşağı çeker yani bu yağ. Biraz daha süzüyorsun. Ondan sonra.
Evet, klasik bakımlarda yapılan alt takım kontrolü, temizliği yapılıyor.
Fren balataları iyi. İlk önce sağ ön temizle araçlarda.
İlk önce sağ mı? Neden abi? <laughs>
Fren borusu mesafesi oraya daha çok uzun diyor. Bir de arka sol.
Aa.
Doğru. Ön takımda boşluk var. Sol rot başı arızalı, uzamıyor.
Evet abi. İşte bunların hepsini yapacağız. <laughs>
Evet. Arabayı çukurlara fazla düşürüyorsunuz.
Abi araçta eğir olduğu için olabilir mi ya?
Olabilir. Eğer süspansiyon biraz zayıflattığı için ön takım çabuk bozar. Bak boşluğu buradan görebilirsin. Hani diyorlar ya arabanın altına girince arabayı sallayınca anlıyorlar. Sallıyorsun kardeşim al işte anlıyorsun yani. Bazıları diyor ki niye sallıyor böyle bir yanlış diyor da anlaşılıyor. Şimdi aracın bakımını bitirelim sonra onu da halledelim. Arkaları iyi. Salıncaklar boşluyor.
Evet, yağ filtremizi de değiştiriyoruz.
Yağ filtresini değiştirirken contalarını da değiştiriyoruz. Çünkü bu contaları bastığı için şunu her defasında değişmesi lazım.
Evet, aklınızda bulunsun. Yağ bakımında bu contaların değişmesi gerekiyor.
Bu şekilde temizliğini yapıyoruz. Şimdi sonra yeni filtresini takacağız. Yeni takıp motor yağını koyacağız.
Evet, filtreleri takıyoruz. Contalarıyla beraber, özellikle contaları.
Evet. Yağ filtrelerini biz orijinal kullanıyoruz. Yani ne yan sanayi kullanırsak kullansak mazot filtresi ve yağ filtresini muhakkak orijinal kullanıyoruz. Her şeyin önemi var. Yalnız yağ filtresinin telafisi olmaz. O yüzden hani millet diyor ki Akın Usta diyor, dünya ikincisi diyor. Evet, ona göre mi diyor işçiliği biraz pahalı oluyor. Alakası yok. Bizim kullandığımız bir takım filtreler, önemsiz filtreleri, polen filtresini falan önemsiz kullanabiliriz ama hava filtresi işte biz piyasadan Ruby alıyoruz mesela, kullanıyoruz. Ama yağ filtresi, mazot filtresi orijinal kullanıyoruz. Çünkü bunlar önemli parçalar. Yağ filtresini ben bir ara paylaşımını yapmıştım. Böyle büzüşmüş mesela yağ filtresi çıkmıştı araçta, bir yerde taktırmışlar. Mazot filtresi dersen şişme yapabilir, sizi yolda bırakabilir. Mazot filtresinden geçişlerdeki pislikler enjektörlere ciddi rakamlarda masraf çıkarabiliyor. Keza yağ filtresi şişebiliyor ya da işte şu kağıt parça olduğu için parçalanıp motorun içerisine gidip işte yatak sarma, piston, bir türlü motor yaptırmak zorunda kalırsınız ve ciddi rakamlar çıkar. Biz o yüzden yağ filtresi, mazot filtresini orijinal kullanıyoruz. Bizde bazıları da kızıyor. Şöyle görüyoruz yani. Diyor ki randevu almak gerekiyor bilmem ne. Sanki yetkili servis. Evet, yetkili servis gibi çalışıyoruz. Çünkü kullandığımız cihazlar, kullandığımız takımlar hep böyle Hyundai'nin kendi orijinal cihazlarıdır. Zamanında aldığımız, ciddi paralar harcadığımız cihazlar. Şu anda da servis sisteminde randevu, servis mantığında çalıştığımız için randevu almanız gerekiyor arkadaşlar. Almazsanız çünkü kısıtlı eleman sayımız var. 3 tane 4 tane eleman çalıştırıyoruz bu dükkanda. Bu da gelen her aracı almam mümkün olmuyor. Gelen aracı da müşteri gelmiş burada bekliyor. Ben yeni gelen aracı bunu bırak 2 dakika bakar usta şuna, 2 dakikalık iş var bilmem ne. Ben de yok kardeşim. Randevu saatine uyuyorlar de müşterilerim. Saatinde geliyor, onun aracını yapıyorum. Diğer aracı ondan sonra alıyorum buraya. Ona göre de zaten randevu veriyorum. Çalışma prensibi bu şekilde. Yaklaşık bunu 6 yıldır da uyguluyorum dükkan açtığımdan beri. Ve ben sıkıntı yaşamıyorum. Hani kendini bilmezler bazen yorum yapıyorlar şöyle böyle diye ama bizim çözdüğümüz ne arızaları başkası çözüyor. Ne de işte şu gördüğünüz iş. Yani ben vakit bulup video çekemiyorum ama telefonla ulaşanlara genelde bilgi veriyorum. Eski araçlar hariç 2005 sonrası bütün araçları mesela yorumunu yapıyorum. İşte telefonla da bilgisini veriyoruz. Bu bakım dediğin herkesin yapabileceği bir şey ama bakım deyip geçmeyin. Bazı noktalar var ki oralara mesela adam yağını değiştiriyor, filtresini diyor. Yarım saat diyor. Bizde yarım saat sürmüyor. Ön takımı kontrol ediyoruz, frenleri kontrol ediyoruz. Gerekirse arka frenlerin ayarını yapıyoruz. Emisyon sistemini kontrol ediyoruz, cihazla kontrolünü yapıyoruz. Sonra müşteriye teslim ediyoruz ve Bakım yaptıktan sonra çıkan malzemeler işte ne çıktı araçta? Müşteri eğer burada yoksa bile telefonla ulaşımı sağlıyoruz yetkili servis gibi. Beyefendi aracınızda bu tür problemler var. İşte şu kadar maliyeti tutuyor. Bunu yapmamızı ister misiniz? Genelde yap diyorlar. Ya da maliyeti yüksekse durum şu anda müsait değil. Randevu daha sonra bir randevu oluşturalım diye. Öyle geliyor. Gereken şeyde işlem yapıldıktan sonra araca bakımı notlarımızı aldıktan sonra müşteri bu aracı yaptırmayıp gitse bile biz burada kaydediyoruz cihazlarımızla, içeride bilgisayarda. Yani müşteri bunu yaptırmamış. Daha sonra unutuyor belki müşteri. Ya ses geliyor bilmem ne falan. Sizin aracınızda bunlar varmış. İşte şu şu problemler var. Siz yaptın, evet. Şimdi yapalım gibi. Böyle işte maliyetini söylüyorsun sonra geliyor. Sadece arabanın yağını filtresini değiştirip göndermiyorsun. Aracın genel kontrollerini yapıyoruz. Bilgisayarda daha önce arıza vermiş mi? Çünkü orijinal cihazlarda daha önce verdiği arızaları da mesela piyasada sildirmiş olsa biz görüyoruz burada. Ya da kalıcı arızalarda muhakkak görüyoruz. Evet, şimdi motor yağımızı koyuyoruz. Yağ 5.30 tam sentetik motor yağı kullanıyoruz bunlarda.
Peki kaç litre yağ alıyor abi?
Normal standardı 500 yağ alır.
Eralar.
Tamamını boşaltamadığınız için kartelde işte motorun bazı bölümü 5 litre yeterli oluyor.
Yani 5 litre yağ.
Aynen. Zaten şimdi yağ çubuğunda göreceğiz biz onun ne kadar olduğunu.
Evet, yağımızı ekledik. <laughs> Nizami bir şekilde.
Aynen, ben de o hastalık ya. Ben onu o şekilde görmezsem rahat edemiyorum.
Evet, daha sonra motor muhafazayı da takarak bakın bu şekilde bitirmiş oluyoruz herhalde.
Evet, yağ bakımı için.
Evet, biraz sonra da Akın abi aracın egzoz sistemini temizleyecek. Bunun hakkında detaylı bir bilgi alacağız. Esas önemli nokta orası zaten. Aracın bakımı hani genel bir bilgiydi bu. Bu esas çekiş artmasıyla alakalı araca yapılacak en önemli şeyi gösterecek. Ben her bakımda özellikle yaptırıyorum. Geçen bakımda da yaptırdım. Yani aracıma can geldi. Böyle araba gitmeye başladı artık. Tabiri caizse araba gitmeye başladı. Bunun için biraz sonra yapılan işlemi özellikle çekeceğim. Ve bunu sizlere göstereceğim. Evet, şu an temizliğimizi yapıyoruz. Daha başladı mı bilmiyorum, başladım başlamadım.
Motorun biraz ısınmasını bekliyoruz.
Motor ısınacakmış önce biraz.
Sonra
O sırada seni böyle alalım abi, motoru sırana kadar bir genel bir bilgi alalım.
ilacı vereceğiz.
Orada çok gürültü geliyor. Bir önceki videodan da şey yaptığımız için.
Şimdi bunda zaten egzozdan da attığını göreceksiniz. Katalizör içerisinde biz bunlarda normalde partikül filtresi temizliği yapıyoruz. Ama dizel araçlarda yoğun bir şekilde duman atma bilmem ne vesaire o şeyler yaşadıkları için katalizör ister istemez tıkanabiliyor. Biz de onun temizliğini yapıyoruz. Egzoz çıkışı rahatladığı için biraz daha çekiş performansı olabiliyor araçta ve bunu hissedilir.
Ben kullanıcı olarak söyleyeyim abi, çekiş acayip artıyor.
Evet, birçok kişi bunu söyledi.
Aracın gücü gerçekten yerine geliyor yani.
Ya sık sık fan açması bilmem nesi gibi sorunlar ortadan çıkmış oluyor. Yani çıkarken gaz rahat çıktığı için göreceksiniz zaten şimdi ilacı vermeye başladık. İlk önce yumuşatma sırası, sonra temizleme, sonra yıkıyoruz. Buradan böyle atacak. Yani performans alır. Yakıt ekonomisi de sağlar.
Yakıt ekonomisi, performans hepsini sağlıyor. Biraz sonra burayı çekme amacım arabayı göstermek değil. Buradan gelecek gazı göstereceğim. Yani arabanın içinde de kimse yok. Araç kendi gaz veriyor. Akın abi tekniklerini uyguluyor. <laughs> Bu şekilde. Evet, şimdi temizliğe başladık. Farlarımızı söndürelim. Daha iyi çekim olsun. Bu işlem yaklaşık 15-20 dakika sürüyor. Evet, şu anda da zaten başladı duman atmaya. Evet, bu şekilde temizliği yapıyor. Araç gerçekten çok ciddi şekilde, yani motor performansı artıyor aracın. Ben bunu her bakım yaptırıyorum. Geçen bakımda da yaptırdım. İnanılmaz bir çekiş artışı oluyor araçta. Bu ilk hali, bu bir şey bu şu an. Pislik akıyor, pislik. Yani o derece yani. Yani bu işlemi yaptıracak olan arkadaşlara ben tavsiye ederim. Çok memnunum çünkü. Yani her bakımda yaptırıyorum, öyle söyleyeyim.
Evet, duman devam ediyor. Motoru belli bir sabitte devir tutuyor. Ve kokusu da böyle <laughs> yumuşatıcı gibi kokuyor. İlaçla yapılıyormuş bu. Evet, şimdi birinci işlemmiş bu. Şimdi ikinci işleme geçecek Akın abi. Evet, ikinci işleme bastı. Bakalım ne gibi bir değişiklik var. Bana hala duman veriyor ama dumanın rengi <laughs> biraz değişti gibi. Bu ne kadar duman o kadar randıman lafı şey değil yani. <laughs> Hava da rüzgarlı. Duman dağılıyor. Evet, duman devam ediyor. Buradan net gözükmüyor ama bayağı bir duman atıyor şu an. Aracında çekiş düşüklüğü, yakıt sarfiyatı fazla olan araçlar varsa bu işlemi yaptırabilir. Arabanın performansı gerçekten artıyor. Evet, şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. 3'e bastım. Esas olayı burada zaten. Şimdi bütün pisliği atacak araba. Evet, burayı özellikle çekmek istiyorum.
Atmaya başlayınca videoya devam edeceğim. Evet, burada şu an yere pislik akıyor. Ama karanlık olduğu için çekemiyorum bunu. Evet, burada görüyoruz. Ben bir önceki bakımda yaptırdığım için çok pislik çıkmadı. Bunun bir öncekisinde yer simsiyah olmuştu. Şu an temizliğe devam ediyor. Duman bayağı azaldı. Evet, şimdi temizlik işlemi bitti. Bu kadar işlem. Şimdi performans artışı. <laughs>
Evet, şimdi performansı artar, bir 10-15 kilometre gene böyle buhar şeklinde çıkardı.
Evet, 10-15 kilometre araba
Ondan sonra rahatlayacak.
atacak pisliği.
Evet, o duman artık olmayacak. Kesin zaten duman.
Evet, işlemler bu kadar. Akın abimize teşekkür ediyoruz. Kendisi Pendik Sanayi'de. Hemen zaten sanayiye girdiğiniz zaman sanayinin girişi de karanlık ama çekeyim. Şurası hemen. Giriyoruz. Hemen sol kolumuzun üzerinde soldan 8. dükkanda Akın abimizin yeri burada.